Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün başlıktan da okuduğunuz gibi Emreciğimizin, Emre Cancağızımızın hesabını dizeceğiz. Emre'nin biliyorsunuz ki bir P U B G Mobile oyun kanalı var. Onu da açıklama kısmında bulabilirsiniz. P U B G Mobile oyun videoları çekiyor. Onun tabii ki ona ne gerek? Bir güzel bir hesap gerek. Bunun için ne gerek? U C gerek. U C derken kim var karşınızda? Mehmet, ananı satayım gene girdi. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. üç dört gündür video atmıyorum. Bunun nedeni kanala abonesiniz, bildirimleri açmışsınız fakat size ben video attığımda bir iki gün sonra bildirim geliyor. Önlemek için iki üç gündür video atmıyorum. Bugün Emre'nin hesabına Royal Pass alacağız ki Royal Pass baya baya şu an Royal Pass'te kırk beş e, seviye açmamış Royal Pass'i. Ayrıyeten şu gördüğünüz zorlu görevlerin hepsini yapmış. Yani Royal Pass'i açtıktan sonra bu görevlerin hepsini alırsak bir seksen doksan belki de yetmiş seksen oluruz yani. Gördüğünüz gibi tüm görevleri yapmış ve alamamış. Ayrıyeten altı tane Royal Pass kartı var. Bugün Emre'nin hesabında her şeyi yapacağız. Öncelikle kasa falan var mı? Ben hiç bakmadım, direkt oyuna girdim. Ufaktan kasa açarız diye. Şu an like attığınızı hissediyorum. Çay alayım da kendime atarım. Şimdi U C yükleyeceğiz ve yüklediğimiz U C ile Royal Pass açacağız. Ondan sonrası Allah kerim. Zaten yüz otuz bir U C'si var. Ayrıyeten ben altı yüz altmış U C daha çekeceğim. Çok uygun bir fiyata. Ben U C'lerimi Epin nokta com nokta tr sitesinden alıyorum. Biliyorsunuz ki benim sponsorum arkadaşlar ve şu an yüzde yirmi beş indirimli tüm Türkiye'deki Epin sitelerinden uygun olarak Epin nokta com nokta tr'den uygun güvenilir bir şekilde U C'lerinizi alabilirsiniz. Açıklama kısmındaki benim linkimden kaydolduktan sonra buradan alışveriş yaparsanız bana çok faydası dokunur. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Ayrıyeten gelip siteye üye olduktan sonra oyun içi I D'nizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Her videoda ben video içi göstermiyorum ama her videodan sonra şöyle göstereyim. Her videodan sonra neredeyse işte bu kadar şu kadar U C hediye ediyorum bir şeyler. Ona tekrardan başlayacağım. O yüzden sizler de siteye üye olmayı ve yorum kısmına I D'nizi bırakmayı unutmayın. Şimdi altı yüz altmış U C'yi seçtim, yetmiş beş T L. Diğer tüm sitelerde seksen T L ve yukarısı ama burada yetmiş beş T L ayrıca bonus bonus bir şeyleri de var. Epin nokta com nokta tr'den güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde bu arada. Çok övüyorum biliyorum ama övülesi bir site. yetmiş beş T L siparişi verdim ve kodumuzu anında verdi. Buraya I D'mizi girmemiz gerekiyor. sıfır sekiz on. sıfır sekiz on. Tamam. Bu arada hesabın ismi Yakup P U B G ama Emre'nin oyun kanalında kuzeniyle birlikte, kuzeni Yakup ile birlikte videolar çektiği için hesabın ismi öyle. Gidip göz atabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, açıklama kısmında o da var. Okey diyorum. Doğum tarihi e, bir şeyler bir şeyler şöyle böyle öyle şununla bununla. Ve U C'mizi çok hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi aldık. Sizler de tekrar söylüyorum, açıklama kısmındaki Epin nokta com nokta tr linkinden gidip benim linkimden üye olduktan sonra yoruma I D kısmınızı yazmayı unutmayın. Ve U C'miz gelmiş. Şu an yedi yüz doksan bir U C'miz var. altı yüz altmış U C'ye Royal Pass'i açabiliyoruz. Hemen açacağım, hiç bekletmeyeceğim. Yani altı yüz U C'ye hemen açacağım, hiç bekletmeyeceğim. Haydi bakalım. Bismillah. altı yüz Emre kardeşim.
Seni seviyorum. Emre'ye gerçekten çok büyük bir sürpriz olacak. Bu tepkisini çok alamayacağız. Emre şu an şehir dışında ama alsın, alsın. Neler verecek? Hepsini al dedim. U C'yi seçtim. İstek gönderme kardeş. U C'yi seçtim. Yolladım. Neler neler verecek. Zırh eldiveni Thompson'ı aldık. Güzel. Samuray gücü sis bombasını da aldık. Altın geceler sırt çantası. Gölge suikastçı giysisi. Gölge suikastçı mı? Her şeyi alıyor. Şu an her şeyi alıyor. Neler neler aldık bak. U C'lerimizi aldık. Onu bunu aldık. İki tane motor. Bu arada motorların hepsini kendime atacağım. Siz de bana atmayı <laughs> unutmayın. Şunlar da var. Hepsi var. Hepsi var. Tamam, çok güzel. Çok heyecanlanmanın bir manası yok. Sakin olun. Şimdi asıl görev burada. Asıl olay burada. Buradan hepsini al dediğimde emin olun kaç level olacağız bilmiyorum ama. Oo, altmış beş level olduk bile. Bak, sadece görev yaparak herhangi bir U C ile yükseltmedim. Oynamış oynamış görev yapmışlar. Şu an altmış beş seviye oldu bile. Neler neler verdi ekstradan. Yine motor, uçak verdi bir tane. Ee, kasalardan verdi. Kasaları açacağız. O bu şu onda bunda şundadır bizde sizde onda bunda. on numara beş yıldız. Ekstradan alabileceğimiz bir şey yok mu lan? Hepsini mi aldık? on tane daha görev kartımız var. Yapamayacağımız bir şeylere bakalım. Bunu yaparız. Yaparlar. Şunu yapamayız. Bunu al. Bunu yapamayız. Bunu da yaparız. Bunu da yaparız. Bunu bir alayım ben. altmış altı seviye oldu. Bakalım kaça kadar, en fazla kaça kadar gideceğiz onu da bilmiyorum ama beş tane daha var. Hiç yapmadığımız görev var mı? Var burada. İşte sağ nokta. Tamam, bunu al. beş görev kartına ve bitti. on numara. altmış yedi seviye olduk bile. Acaba farklı olarak neler alabileceğiz? Onu da, ona da bakacağım. Neler yapabiliriz daha hesaba. Elimden geldiği kadar bugün bu hesabı dizmeye çalışacağım. Şimdi biz neler aldık? Kask olarak. Aa, bunu mu aldık? Yo, bu zaten vardı. Ha, şunlardan falan aldık. Bunları aldık. Ekstradan çantaya bakayım. Üf, Emo. Çantan hayırlı olsun kardeşim. V S S verdi bir tane. Başka ne verdi? Hafif makinalı da Thompson var. Thompson'ı verdi. Bak bak. Hesap valla anca bu kadar dizilir bence. Ekstra ne kadar dizilir bilmiyorum ama anca bu kadar dizileceğini düşünüyorum. Oğlum bunu kullansana, bu daha güzel. Tamam. Başka ne verdi lan? Uçak var. Uçağı da aldık on beşinci sezon. Ekstradan bunlar var. Bomba. Sis bombası on beşinci sezon, şu sis bombasını almışız. Güzel. altı tane motorumuz var. Bir tane bundan birleştir. Bir tane bundan beş tane Ender P U B G sandığımız var. üç tane klasik sandığımız var açabileceğimiz. Başka ne var lan? Ne varsa kullanak ha. altı tane bundan. Hı. Tabii ki önceliğimiz ne alacak? Selamünaleyküm arkadaşlar. Şuraya. Arkadaşlar siz de şöyle yapın. Buraya gelin. beş yüz elli bir beş yüz doksan dokuz elli iki yirmi dokuz yazın. Arama deyin. Mehmet Uğur Y T çıkacak. Buraya geldikten sonra bir deyin ki selamünaleyküm. Geri buraya tıklayın.
Burada ne varsa bana destek olmak için gönderebilirsiniz. Mesela ben gönderiyorum. Ben seviyorum çünkü böyle. Emin olun Emre olsa Emre de gönderirdi. O yüzden sorun yok. altı tane de motor gönderdim. Başka ne gönderebilirim ya? Her şeyi her şeyi gönderin. Destek olmak için buradaki şeylerden bana gönderirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Şu an zaten bir milyon dört yüz bin. Bunu bir buçuk milyon yapabilirsek bu videodan sonra çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. üç tane klasik sandığımız var. Görevden falan da bir şeyler almışız. Başarımı almışız. iki tane daha klasik verdi. Acaba başka var mı? Yok. üç tane bekle. Şu an mevzuyu yavaş yavaş çözüyorum. Bir tane şey alacağım. Şunlardan alacağım. Bunları almış mı acaba? Parçacık alıp birleştirip kasa açacağım. Almamış, güzel. Ki biliyorsunuz benim şansımı, gerçekten çok şanslıyım. Önceki kasa açılım, çark açılım videolarını izlediyseniz ben çok şanslı bir insanım arkadaşlar. O yüzden no problem. Dur la, birleştirmedik oğlum. on iki tane bundan olmuş, on tane de klasik. Oğlum bir buz diyarı çıkartmamız yok mu Emre'ye? Harbiden bu biz bir, bir kötüden başlayacağım. Malzeme sandığından başlıyorum. Bir tane açacağım. Ayrıyeten zaten on tane daha açabiliyormuşuz. on tane daha vuracağım bunu. Sıkıntı yok. on tane daha açabiliyoruz. Açacağım lan. on tane açacağım. İçime doğdu güzel bir şey çıkacak diye. Şu an like atan herkes için açtım. Sadece arbelet çıktı. Ananı. Dur, şunun hediyesi var. Hediyesinden bir şey çıksın bari. Scarlet falan. Ne çıktı? Ayakkabı çıktı. Papucunu da gö- sokarım. Şimdi premium sandık. Bir tanemiz var. Bir tane açabiliyoruz. Ayrıca zaten altı yüz U C'miz de kalmış bu arada. Hop. Hiçbir şey. Hiçbir şey çıkmadı. Bekle. Ee, klasiklerimiz var. Hala klasiklerimiz var. Bundan bir buz diyarı çıkartırsak çok mutlu olacağım. Şu çocuk istek göndermesin. Ağzına tüküreceğim şimdi. Açtım bir tane daha. Kasa açarak da zaten. Hadi lan. Hadi güzel bir şey çık lan. Hadi. Uf, heyecanlandım oğlum, bir buz diyarı çıksa şu çocuğa. altmış sekiz seviye olduk. Kaça kadar böyle gideriz bilmiyorum ama. Hiçbir şey. Son kasayı açıyorum. Hiç karışmayacağım. Son kasayı açıp böylece duracağım sadece. Sadece böyle duruyorum. altı yüz on bir U C aslında zaten gelecek sezonda açabileceğimiz için dur şunu da kullanalım. Birkaç seviye olduk. yetmiş ikiye kadar çıktık. Ee, rütbe al desek kaça kadar alabiliyoruz altı yüz U C'ye? beş yüz yetmiş beş U C'ye altı rütbe alabiliyoruz ve yetmiş sekiz level alıyoruz. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Normalde öyle bir delilik yapardım ama şu an için hiç gerek yok. Ne aldık lan? Oğlum vallahi güzel şeyler aldık aslında ha. Çok ciddi söylüyorum. Dur şu kasaları açacağım. Bundan ne veriyor? iki iki açacağım. Açtım ikili gümüş parçacık. Açtım ikili.
Bir tane mahkum üstü verdi. Aa güzel ha. Mahkum üstü de güzel. Diğerleri de parçacık verdi. Zaten bu hesapta beş bin sekiz yüz parçacık varmış oğlum. Emre yememiş içmemiş. Yakup'la birlikte parçacık biriktirmiş. Bu nasıl bir dünya? Bu nasıl bir kafa? Bu nev. Bunu kullan. Bak görüyor musun? Bunu yeni aldık ha. Güzel. Güzel. Başka ne yapabiliriz ki? Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama. Oğlum bunun süresi va-, süresizi varmış zaten. Emre'de. Emre de askeri çıkı değil ha şerefsiz. Dur bunu bir mahkum yapayım pezevenk gibi. Bu zaten mahkum gibi bir adam. Vay oğlum ha böyle ol ya. Böyle güzel işte anasını satayım. Yeni aldığımız şeyleri de giyelim buna. Üf. Başka? Tamam. Oğlum bunun M dördü falan da var ha. Bu hesap güzel zaten. Biz ekstradan biraz daha güzellik yaptık diye düşünüyorum. altı yüz on bir U C'miz hala var. Bir tane on U C'lik şu etkinliklerden vurmak istiyorum. on U C'ye burada günün ilkinden bir tane vuracağım. Bakalım şansına. Bakalım şansına. O hadi paraşüt çıksaydın lan. En azından on U C'ye şu paraşütü almış olurduk ha. Yapabileceğimiz ne kaldı diye bakıyorum. Hani, e, kendimize bir şeyler yarar dokunabilecek falan da. Ya aslında altı yüz U C var. Gelecek sezon zaten ben Emre'ye tekrardan bir Royal Pass hediye ederim. Ben kendimi uçak mı göndersem, şey mi göndersem, arabamı göndersem altı tane. Aslında çok güzel olabilir. Arkadaşlar bu video ile söz veriyorum. Gelecek sezon Emre'nin R P'sini tekrardan ben açacağım. Bu altı yüz U C'yi zaten daha sonra R P'yi ben açacağım için bu altı yüz U C'yi ben kendime hediye etmek istiyorum. <laughs> altı yüz altmış U C çektik. altı yüz U C'sini geri alıyoruz. Öyle bir şey ama hesabı da dizdik bak. Nankörlük acaba lazım olur mu ya? Karışmayacağım. Yok karışmayacağım. Zaten siz yük-, düzeltir yükseltirsiniz burayı diye düşünüyorum. O yüzden karışmayacağım. U C kalsın. Bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ekstradan epin nokta com nokta tr'ye açıklama kısmındaki linkten epin nokta com nokta tr'ye üye olduktan sonra oyun içi I D'lerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.